İnşaat sektöründe yüksekten düşme sonucu meydana gelen kazaların önemli kısmı iskelelerde yapılan çalışmalar sırasında meydana gelmekte ve bu kazalar genellikle ölümle sonuçlanmaktadır. Tehlikeli kurma ve sökme yöntemleri, kurulmuş iskele üzerindeki hatalar ve iskelelerin yanlış kullanımı kazaların ana nedenlerini oluşturmaktadır. Yapı işlerinde işin niteliğine bağlı olarak cephe iskeleleri, seyyar iskeleler, asılı erişim donanımları, sütunlu cephe platformları gibi farklı nitelikte iskeleler tercih edilebilmektedir. Ülkemizde en çok tercih edilen iskele tipi ön yapımlı bileşenlerden oluşan cephe iskeleleridir. Bu tip iskeleler T S N on iki bin sekiz yüz on standardına uygun üretilmiş olmalıdır. İskelelerin standartlara uygun imal edilmiş olmasının yanında iskelenin kurulum, kullanım ve söküm aşamalarında gereken önlemlerin alınması da oldukça önemlidir. İskeleler, uzman kişilerin gözetiminde yeterli eğitim almış işçiler tarafından kurma, kullanma ve sökme planına göre kurulmalıdır. İskelenin taşıyıcı elemanlarının kayması, yeterli sağlamlıktaki taşıyıcı zemine sabitlenerek, kaymaz araçlar kullanılarak veya aynı etkiye sahip diğer yöntemlerle önlenebilir. Cephe iskelelerinin ayaklarında sabit veya düşeyliği ayarlanabilir taban plakaları olmalıdır. Yumuşak zeminlerde yükü dağıtmak için taban plakaları altlarında uygun malzemeden yapılmış altlıklar kullanılmalıdır. İskele ayakları iki yüz santimetreye kadar ayarlanabilir olmalı ve taban plakası alanı en az yüz elli santimetre kare olmalıdır. Bu plakalar T S N yetmiş dörde üç standardına uygun olmalıdır. İskelelerde alt ve üst seviyelere erişim için merdiven sistemi bulunmalıdır. Merdiven sistemleri iskele aksları haricinde ayrı bir merdiven kulesi içinde olabileceği gibi, iskele üzerinde platformlar altına montajlanmış kapaklı sistemlerinde bir bileşeni şeklinde olabilmektedir. İskele platformlarının boyutu, şekli ve yerleştirilmesi, yapılan işin özelliklerine ve taşınan yüke uygun, güvenli çalışma ve geçişlere izin verecek şekilde olmalıdır. İskele sisteminde kullanılan platformlarda çalışanların düşmesine neden olabilecek tehlikeli boşluklar bulunmamalıdır. İskele ve bina arasında da düşmeye neden olabilecek boşluk bulunmamalı, bunun mümkün olmadığı durumlarda ise konsol platformlar kullanılarak ya da korkuluklarla düşmeye karşı önlem alınmalıdır.
İskele platformları sağlam ve kaymaz bir malzemeden yapılmış olmalı, platformların yüzeyleri T S N standardına uygun olmalıdır. Platformlar iskele sistemine uygun şekilde sabitlenmelidir. İskelelerin korkuluk sistemleri olmalıdır. Korkuluklarda platformdan en az bir metre yükseklikte ve herhangi bir yönden gelebilecek en az yüz yirmi beş kilogramlık yüke dayanıklı ana korkuluk, platforma bitişik, en az on beş santimetre yüksekliğinde topuk levhası, topuk levhası ile ana korkuluk arasında açıklıklar kırk yedi santimetreden fazla olmayacak şekilde konulan ara korkuluk bulunmalıdır. İskeleler kendiliğinden hareket etmemesi ve stabilitesinin bozulmaması için binaya yeterli sayıda noktadan uygun metotlarla ankrajlanarak sabitlenmelidir. Ankraj bağlantı elemanları T S N otuz dokuz standardına uygun olmalıdır. İskelelerde üreticinin öngördüğü konfigürasyon ve ankraj paterni üzerinden standart ankraj elemanları kullanılarak kurulum yapılmalıdır. Konfigürasyonun dışına çıkıldığı durumda statik hesaplamalar yapılarak kurulan iskelenin sağlamlık ve dayanıklılığından emin olunmalıdır. Ankraj vidalarının sağlam yüzeye çelik dübellerle tamamen gömülmesi ve vidanın dışarıda kalan kısımlarının üreticinin izin verdiği sınır değerlerden daha uzun tutulmaması şarttır. T S N on iki bin sekiz yüz on standardında çalışma alanları için baş mesafesi sınıfları tanımlanmıştır. Buna göre iskelelerde net baş mesafesi en az yüz doksan santimetre olmalıdır. Yine T S N on iki bin sekiz yüz on standardında çalışma alanları için genişlik sınıfları tanımlanmış olup, bu sınıflamaya göre net çalışma alanı genişliği en az altmış santimetre olmalıdır.
Kapak sistemleri açılarak geçişler sağlandıktan sonra kapaklar kapalı konuma getirilmelidir. İskelenin taşıyıcı sistem boruları T S N on bin iki yüz on dokuz standardına uygun dikişli çelik boru olmalı, İskelelerin dış çapı kırk sekiz nokta üç milimetre, et kalınlığı ise çelik alaşımlı iskeleler için en az iki nokta yedi olmalıdır. İskele sistemine ait bütün elemanlar eksiksiz olarak kullanılmalı ve sürekliliği sağlanmalıdır. Ayrıca iskelenin stabilitesi için rüzgar, deprem gibi faktörlere bağlı oluşacak yatay yüklere karşı kuşaklama yapılmalıdır. Yatay ve düşey bileşenlerin düzenlenmesi, kuşaklama bileşenlerinin ve bağlantıların konumuyla sıklığı üretici tarafından hazırlanan mamul el kitabına uygun olmalıdır. Seçilen iskelenin kurulum ve kullanım şekline göre sağlamlık ve dayanıklılık hesapları üreticiden temin edilmeli, mevcut değilse gerekli hesaplamalar yapılmalıdır. İskeleler kurulduktan sonra yapı işlerinde iş sağlığı ve güvenliği yönetmeliğinde belirtilen durumlarda ehil bir kişi tarafından kontrole tabi tutularak kontrol raporu hazırlanmalıdır.